Merhabalar. Bugünkü sürprizimde Senai Demirci'den Esmalarla ilgili bir kitap. 99 Esma Derviş'in Yolu diye. Ben kendisini de çok severim, çok sayarım. Çok kıymetli bir insan. Şimdi esmalarla ilgili daha önce YouTube kanalımda bir şeyler anlatmıştım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Her türlü tesbihat ne olursa olsun lütfen ağzın boş kalmasın, işte çekiyorum diye yapılmaz. Bunların hepsinin bir usulü vardır, bir adabı vardır. Lütfen o adaplara uyarak bu hareketleri yapalım. Evet, ağzın boş durmuyor ama gözün de boş durmuyor. Ağzın çekerken gözün de etrafı çekiyor. Yargılıyor, düşünüyor çünkü beyin o anda hareketli. Her esma Allahu Teala'nın en güzel isimleri bütün canlılarda tezahür etmiştir zaten. Bu sadece insanlarda değil. Bütün haycanlarda, nebatatta, her yerde tezahür etmiştir. Evet, bunlar ebced hesabına göre hesaplanıyor ve buna göre herkesin bir esması zuhur etmiştir. Bunu öğrenmek çok güzel bir erdemdir. Sadece dilek, istek, arzu için bunlar çekilmez. Sakın o yollara girmeyin. Olur mu? Allah'la pazarlık yapılmaz. Sen Allah'ın ismini arz etmek demek, o güzel tekamül yolculuğunda yola çıkmak demektir. Eğer bir şey tesbihat edecekseniz, bir şeyi oturup hasbihal edecekseniz sakin ve kendinize baş başa kalmayı lütfen unutmayın. Yollarda insanların ellerinde görüyorum. Peki ağzın onu söylerken kulağın, gözün zaten boş durmuyor, çalışıyor. Neyse, bunların hepsi bir edep usulüdür. Zamanla bunlar da düzelecektir. Önce herkes kendi yolunu ve kendi kalbiyle yola çıktığını unutmasın. Başkalarının söylediklerine de lütfen bu şekilde hemen kapılmayın. Doğru olan bir tanedir. Doğruyu bulmak da hepimizin görevi. Bakalım bugün bize sürprizi hangi esma olsun, açıyorum. Hakem. Varsın bahçelerde rüzgar gezinsin, yağmur ince ince toprağa sinsin, bir başka alemden gelmiş gibisin. Ahmet Hamdi Tanpınar. Ne kadar güzel bir dörtlük değil mi? Sanki her işi faydalarla çiçeklendirirsin, kalbime değen sızıları ince ince söz eyle. Sanki her şeye sayısız hikmetler yüklersin, yüzüme değen gözyaşımı damla damla rahmet eyle. Sanki varlığa çeki düzen verensin, dudağıma değen heceleri deste deste dua eyle. İlle desen dediği için buradayım şimdi. Vazgeçilmez görüyorum kendimi. Varlık şiirinin en güzel kafiyesi eyledin beni. Gözlerinden geçiyor güzellerin hepsi. Şiirin varlığını şuurun meyvesi diye dervişledin. Sözlerinle geziyor, geziniyor hikmetin cümlesi. Serin gölgeler bahşedersin bana, yaz sıcağında küçük sevinçli köşkler. Dudağımın kıvrımına tebessüm konduran sensin. Et kemik arası ince letafetler. Varlığımı umursamazken kalabalıklar, Yokluğumu umursayansın, biriciğim sensin. Uğradığım her mekanda, vardığım her anda, aldığım her nefeste yakınlığın var. Uzaklardan alışın beni, yabancılıkları tanıdık edişin umulmadık sürprizindir. Bakışıma sen renk verirsin, eşyaya sen ahenk verirsin. Göz bebeğimin narin zarına güneş gibi korkunç alev topunu incitmeden değdirensin. Baharı bir menekşenin göz bebeklerini özetleyen, papatyayı güneşin alnına şebnem diye konduransın. Öylesine hoş ki verdiğin ahenk, senin takdir ettiğin eğrilikler de doğrudur. Öylesine güzel ki koyduğun ölçüler, senin izin verdiğin sapmalar da yoldur. Her şeyin layık olduğu suret senin eserin, herkesin ihtiyaç duyduğu yetenek senin verdiğindendir. Sevgiler, hoşça kalın.